E, son dakika bir yine Bitez.
Merhaba. Siyasi partiler. Dünyanın en güzel yeri Bodrum'dan ben.
Şu anda e, Kardak Kayalıkları'nın
Bodrum Kalesi ile ilgili hem de kendinizle ilgili birçok suçlamalar da olmuştu. O suçlamaların hepsinde zaten
Gelin burayı kapatın arkadaşlar. Kapatın. Kapatın. Kapatın burayı. İzin vermeyin. Gerekirse etikleyin alt tarafı ama izin vermeyin buraya. Tamam, çevreleri sarın. Herkesten kimlik alalım arkadaşlar. Kimlikleri alalım.
Bir gece yarısı Cumhurbaşkanı kararıyla İstanbul Sözleşmesi'nin feshedildiği haberlerine uyandık.
Tamam, bittikten sonra alalım. Bittikten sonra alalım.
Mecliste onaylanarak anayasada tarif edilen usulüne uygun yürürlüğe girmiş bir sözleşme tüm hukuki teamüllere, anayasaya aykırı bir şekilde tek bir imzayla bu toplumun en az yarısını oluşturan, yaşamı üreten, dünyayı döndüren kadınların itirazına rağmen feshedildi. Tek adam rejiminin hukuksuzluk ve keyfiyet alanını giderek büyüten, temel hak ve özgürlüklerini yok sayan yaklaşımına büyük bir adım daha eklendi. Her gün en az dört kadının katledildiği, kadınlara yönelik cinsel, fiziksel, psikolojik ve ekonomik her türlü şiddetin katlanarak arttığı, erkek faillerin bir kravatla namus diyerek reddedildim, boşanmak istedi, ailemi dağıtmak istedi diyerek cezasız kaldığı ya da indirim aldığı yargı pratikleriyle şiddet adeta özendiriliyor. Böyle bir dönemde İstanbul Sözleşmesi'ni ve altı bin iki yüz seksen dört yasalı, sayılı yasayı etkin uygulamak şöyle dursun, bu sözleşmeden çıkmanın yollarını arayan A K P M H P iktidarı kadınların iradesini ve taleplerini yok sayarak hukuksuzca bir gece yarısı kararıyla sözleşmeden çekilmeyi tercih etti. Bu tercih açıktan kadın cinayetlerinin ardındaki politik sahipleri de ortaya koyuyor. Patriarkal kapitalizm ve siyasal İslamcı ideoloji birlikteliği toplumsal cinsiyet eşitliğini reddederek kadını sadece erkek üzerinden ve aile içinde tanımlıyor. Kadınlara, L G B T artılara bağımsız ve eşit bir varoluş hakkı tanımıyor. Her türlü bakım yükünü kadınların sırtına yıkarak sermaye ve onun devleti için bakım maliyetini sıfırlıyor.
Kadının emeğini değersizleştiriyor, düşük ücretlerle mahkum ediyor, yeniden üretim emeğini görünmez kılıyor. Sosyal güvenlik haklarını elinden alıyor. İş ve aile yaşamı uyumu adı altında katmerli sömürüye kılıf buluyor. Kadını kamusal alandan dışlayıp eve kapatacak, sıfır maliyetle bakım yükünü sırtına yıkacak uygulamaları müjde ve ilerleme diye yaldızlayarak kazanım gibi sunmaya çalışıyor. Kadının bir tür mülk haline getirilmesine, kendisine her şeyin yapılabilir olduğu, erkeğin arzusunu yerine getirmek zorunda olan köle olarak görülmesine değil, erkeklerin bu ayrıcalığı kaybetmesine içerleyen eşitlik talebinden, eşitlikten tiksinenlerin yatıştırılması için sözleşmeden çıkmasını kabul etmiyoruz. İstanbul Sözleşmesi kadınlara, L G B T artılara yönelik ayrımcılığı, şiddeti yaratan koşulların ortadan kaldırılarak şiddetin önlenmesi, kadınların her türlü şiddetten korunması, şiddet oluştuğunda ise faillerin kovuşturulması, yargılanması ve cezalandırılması için titizlikle hazırlanmış bir sözleşmedir. Sözleşme aileyi sadece evlilik bağı ile tanımlamaz. Daha geniş ele alır. O hane nasıl kurulmuş olursa olsun şiddete uğrayanı korumak üzerine kurulur. Sözleşmeyi feshetmek açıkça daha fazla kadının L G B T artıların erkek tarafından cezasız kalacağının garantisiyle öldürülmesi anlamını taşır. Sözleşmenin feshi bu katliam, bu, bu katliamların sorumluluğuna ortak olmaktır. Bu toplumun en az yarısını oluşturan kadınlar olarak her platformda sözleşmenin etkin uygulanması için sesimizi yükseltiyoruz. Aile değil kadınız. Bahsettikleri aileyi, gelenekleri bir hatırlayalım. Babanın ailenin reisi, kadının kocaya itaatle yükümlü sayıldığı, hiyerarşik, eşitsiz, kadın emeğinin sömürüldüğü, değersizleştirildiği, hani şu kadının karnından e, sıpanın, sırtından sopanın eksik edilmediği aile. Koca babadır, sever de döver de. E, kol kırılır, yen de içinde kalır diye şiddetle yaşamanın telkin edildiği aile. Yaptığı yemeği beğenmeyince karısını döve döve komalık eden kocanın olduğu aile. Kanser olan eşinin hastalığından bıkıp onu öldüresiye dövüp hastane kapısını bırakıp kaçan kocanın reis olduğu aile. on yıl boyunca karısına ve çocuklarına her türlü şiddeti uygulayan, onları hortumla döven babanın reis olduğu bir aile.
Kendisiyle cinsel ilişkiye girmek istemeyen karısına tecavüz eden kocanın ailesi. on iki yıllık evliliği boyunca karısına ve çocuklarına şiddet uygulayan, boşanmak isteyince de karısına, çocuklarına işkenceyle şiddet uygulayan Ramazan İpek'in ailesi. Sayısız örnekle aynı kaderi paylaşan, defalarca şikayetçi olduğu halde en yakınındaki erkekler tarafından sırf şiddetsiz, korkusuz, özgür yaşamak istediği, mülk gibi görünmeye, şiddete uğramaya hayır, yeter dediği için öldürülen yüzlerce, binlerce kadının hikayeleriyle her gün bizim de bir parçamız ölürken erkeğe sınırsız yetki ayrıcalık veren, kadını insan dışılaştıran, emeğini sömüren patriarkal aileyi savunmak için sözleşmenin feshi akıl almaz bir durumdur. Soruyoruz, birbirini sevmenin, onunla hayatı paylaşmanın evlilik dışında da birçok biçimi varken sırf evlenmedi ya da boşanmak istedi, boşandı diye kadınların uğradığı şiddet haklı mı görülüyor? Gece evine giderken hiç tanımadığı bir erkeğin tecavüzüne uğrayanların maruz kaldığı şiddet sırf ona tecavüz edenle evli değil diye görmezden mi gelinecek? Gece orada ne işi vardı? O kıyafeti giymeseydi, o eve gitmeseydi, o adamla buluşmasaydı gibi bahanelerle kadınların katillerini aklamaya çalışanlar halen belleğimizdeyken mesela Şu, Şule Çetin, Pınar Gültekin'in öldürülmesine karşı tutum alınmayacak. Peki ya Hande Kader trans bir kadın diye öldürülmeyi hak etmiş miydi? Ya da iktidarda en üst düzeydekilerin hedef göstermelerinden hemen sonra yüzüne kezzap atılan, öldürülen trans kadınların yaşama hakkı yok mu sayılacak? Dine, gelenek ve göreneğe aykırı buldukları yaşam tarzına sahip kadınların öldürülmesiyle şiddete, tacize, tecavüze uğraması haklı mı bulunacak? Sırf heteroseksist normlara uymadığı, cinsel yönelimi farklı olduğu için haklara özne olarak görmedikleri, insan dışılaştırıp hukuk dışına attıkları, yok edilmesi gereken sapkınlık, hastalık olarak baktıkları L G B T artılara yönelik şiddet haklı mı görülecek? Açıktır ki kadınlara yönelik şiddetin failleri yüzde seksen oranında eş, eski eş, partner iken kadını korumanın yolu onu aile içine hapsetmekten, sadece aileyle tanımlamaktan ve bugünkü yapısıyla aileyi korumaktan geçmiyor. İstanbul Sözleşmesi işte bütün bu şiddeti ortaya çıkaran unsurlara karşı önlem alma sorumluluğunu devletlere yüklüyor. İstanbul Sözleşmesi cinsiyeti, cinsel yönelimi <clears throat> nedeniyle hiç kimsenin şiddete, ayrımcılığa uğramayacağını düzenler, devletlere bu konuda yükümlülükler yükler. Toplumsal cinsiyet eşitliği, kadınların eşit haklara sahip olması, bedeni, emeği, kimliği üzerinden tahakkümün yok edilmesi bu mücadele için çok önemli bir parçasıdır. Kadınlar olarak hiç kimseye bağlı, bağımlı kalınmadan özgür, bağımsız ve eşit bireyler olarak varoluşu şiddetsiz, korkusuz bir yaşam için mücadele etmeye devam edelim.
Bizler cinsiyeti, cinsel yönelimi nedeniyle hiç kimsenin ayrımcı, eşitsiz uygulamalara maruz kalmadığı, her nasıl kurulursa kurulsun eşitliğin, özgürlüğün, karşılıklı saygı ve sevginin esas olduğu hanelerde eşit ve özgür bir yaşamı savunuyoruz. Bu yaşamı sağlamak için İstanbul Sözleşmesi'ni savunmaktan, sözleşmenin ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasanın etkin uygulanması ve kadının özgürleşmesi, özgürleşmesi mücadelesinden asla vazgeçmeyeceğiz. Bir gece yarısı Cumhurbaşkanı kararıyla İstanbul Sözleşmesi'nin feshedildiği haberlerine uyandık. Mecliste onaylanarak anayasada tarif edilen usulüne uygun yürürlüğe girmiş bir sözleşme, tüm hukuki teamüllere, anayasaya aykırı bir şekilde tek bir imzala bu toplumun en az yarısını oluşturan, yaşamı üreten, dünyayı döndüren kadınların itirazlarına rağmen feshedildi. Tek bir adam rejiminin hukuksuzluk ve keyfiyet alanını giderek büyüten, temel hak ve özgürlüklerini yok sayan yaklaşımına büyük bir adım daha eklendi. Her gün en az dört kadının katledildiği, kadınlara yönelik cinsel, fiziksel, psikolojik, ekonomik her tür şiddetin katlanarak arttığı, erkek faillerin bir kravatla namus diyerek reddedildim, boşanmak istedi, ailemi dağıtmak istedi diyerek cezasız kaldığı ya da indirim aldığı yargı pratikleriyle şiddetin adeta, şiddetin adeta özendiriliyor şiddete. Böyle bir dönemde İstanbul Sözleşmesi'ni ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasayı etkin uygulamak şöyle dursun, bu sözleşmeden çıkmanın yollarını arayan A K P M H P iktidarı kadınların iradesini ve taleplerini yok sayarak hukuksuzca bir gece yarısı kararıyla sözleşmeden çekilmeyi tercih etti.
Bu tercih açıktan kadın cinayetlerinin ardındaki politik saikleri de ortaya koyuyor. Patriarkal kapitalizm ve siyasal İslamcı ideoloji birlikteliği toplumsal cinsiyet eşitliğini reddederek kadını sadece erkek üzerinden ve aile içinde tanımlıyor. Kadınlara, L G B T'lere bağımsız ve eşit bir varoluş hakkı tanımıyor. Her tür bakım yükünü kadınların sırtına yıkarak sermaye ve onun devleti için bakım maliyetlerini sıfırlıyor. Kadının emeğini değersizleştiriyor. Düşük ücretlerle düşük ücretlere mahkum ediyor. Yeniden üretim emeğini görünmez kılıyor. Sosyal güvenlik haklarını elinden alıyor. İş ve aile yaşamı uyumu adı altında katmerli sömürüye kılıf buluyor. Kadını kamusal alandan dışlayıp eve kapatacak, sıfır maliyetle bakım yükünü sırtına yıkacak uygulamaları müjde ilerleme diye yaldızlayarak kazanım gibi sunmaya çalışıyor. Kadının bir tür mülk haline getirilmesine, kendisine her şeyin yapılabilir olduğu, erkeğin her arzusunu yerine getirmek zorunda olan köle olarak görülmesine değil, erkeklerin bu ayrıcalığını kaybetmesine içerleyen, eşitlik talebinden, eşitlikten tiksinenlerin yatıştırılması için sözleşmeden çıkılmasını kabul etmiyoruz. İstanbul Sözleşmesi kadınlara, L G B T'lere yönelik ayrımcılığı, şiddeti yaratan koşulların ortadan kaldırılarak şiddetin önlenmesi, kadınların her tür şiddetten korunması, şiddet oluştuğunda ise faillerin kovuşturulması, yargılanması ve cezalandırılması için titizlikle hazırlanmış bir sözleşmedir. Sözleşme aileyi sadece evlilik bağı ile tanımaz, daha geniş ele alır. O hane nasıl kurulmuş olursa olsun şiddete uğrayanı korumak üzerine kuruludur. Sözleşmeyi feshetmek açıkça daha fazla kadının, L G B T'nin erkekler tarafından cezasız kalacağının garantisiyle öldürülmesi anlamını taşır. Sözleşmenin feshi bu katliamların, katliamların sorumluluğuna ortak olmaktır. Bu toplumun en az yarısını oluşturan kadınlar olarak her platformda sözleşmenin etkin uygulanması için sesimizi yüksel-, yükseltiyoruz. Aile değil, kadınız. Bahsettikleri aileyi, gelenekleri bir hatırlayalım mı? Babanın aile reisi, kadının kocaya itaatle yükümlü sayıldığı, hiyerarşik, eşitsiz, kadın emeğinin sömürüldüğü, değersizleştirildiği, hani şu kadının karnından sıpanın, sırtından sopanın eksik edilmediği aile. Kocadır, babadır, sever de döver de. E, kol kırılır, yen içinde kalır diye Şiddetle yaşamın telkin ettiği aile. Yaptığı yemeği beğenmeyince karısını döve döve komalık eden kocanın olduğu aile. Kanser olan eşinin hastalığından bıkıp onu öldüresiye dövüp hastane kapısına bırakıp kaçan kocanın reis olduğu aile. on yıl boyunca karısına ve çocuklarına her türlü şiddeti uygulayan, onları hortumla döven babanın reis olduğu aile. Kendisiyle cinsel ilişkiye girmek istemeyen karısına tecavüz eden kocanın ailesi. on iki yıllık evliliği boyunca karısına ve çocuklarına şiddet uygulayan, boşanmak isteyince de karısına ve çocuklarına işkenceyle şiddet uygulayan Ramazan İpek'in ailesi. Sayısız örnekle aynı kaderi paylaşan, defalarca şikayetçi olduğu halde en yakınındaki erkekler tarafından sırf şiddetsiz, korkusuz, özgür, özgür yaşamak istediği için mülk gibi görül-, görülmeye, şiddete uğramaya hayır, yeter dediği için öldürülen yüzlerce binlerce kadının hikayeleriyle her gün bizim de bir parçamız ölürken erkeğe sınırsız yetki ve ayrıcalık veren kadını insan dış, dışılaş, dış, dışılaştıran, emeğini sömüren patriarkal aileyi savunmak için sözleşmenin feshi akıl almaz bir durumdur. Bizler cinsiyeti, cinsel yönelimi nedeniyle hiç kimsenin ayrımcı, eşitsiz uygulamalara maruz kalmadığı, her nasıl kurulursa kurulsun eşitliğin, özgürlüğün, karşılıklı saygı ve sevginin esas olduğu hanelerde eşit ve özgür bir yaşamı savunuyoruz. Bu yaşamı sağlamak için İstanbul Sözleşmesi'ni savunmaktan, sözleşmenin ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasanın etkin uygulanmasını ve kadının özgürleşmesi mücadelesinden asla vazgeçmeyeceğiz. Teşekkür ederim.
Son bir ekleme yapmak istiyorum. Arkadaşlar, bugün İstanbul'da bir dava görülüyor. Bu dava sıradan bir dava değil. Ülkenin içinde bulunduğu durumun adeta bir fotoğrafı gibi. Geçtiğimiz aylarda başlayan ve tüm ülkede destek bulan Boğaziçi direnişi şiddet ve zorbalıkla bastırılmaya çalışıldı, çalışılıyor. Daha dün İstanbul'da kırk öğrenci gırtlaklarına basılarak gözaltına alınmaya çalıştı. İşkenceyle gözaltına alındı. İşte bu mücadeleye destek veren ve karşılığında tutuklanan, ev hapsine mahkum edilen dostlarımızın, kadın arkadaşlarımızın mahkemesi bugün. Biz bu ülkenin her noktasında bir direniş olduğunu biliyoruz. Burada da İstanbul Sözleşmesi için ses çıkarmaya çalışıyoruz. Yasaklandı gerekçeleriyle bizi durdurmaya, engellemeye çalışanlar bu gerici faşist iktidarın farklı bileşenleridir sadece. Yasaklama kararlarınızı tanımıyoruz. Çünkü meşru olan bizleriz.
Bodrumlu kadınlar olarak hukuksuzca tutuklanan ve ev hapsine mahkum edilen Boğaziçi direnişçilerine buradan selam olsun. Bundan sonra hepimizde.
İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz.
Arkadaşlar.
İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz.
İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz.
İstanbul
İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz.
İstanbul Sözleşmesi bizim.
İstanbul Sözleşmesi bizim. İstanbul Sözleşmesi bizim.
İstanbul Sözleşmesi bizim.
Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz. Susmuyoruz, korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Susmuyoruz,
korkmuyoruz, itaat etmiyoruz.
Tamam. Kimlikleri topluyoruz herkesten. Hepsinden kimlikleri alıyoruz. G B T kontrolü yapacağız. G B T kontrolü yapacağız. Kimlikleri alabilir miyiz? Kimlikleri alalım. Bu keyfi bir şey değil, bu mecburiyettir.
Şu anda öyle bir uygulama yok. Bizi zaten burada her gün görüyorsunuz.
Bir G- Hayır yok, G B T yapacağım. Bilemem. Görmek başka, kontrol başka. Hayır hayır. Hayır ya. Kimlik, yeni kimliğinizi ibraz etmek zorundasınız. Kimlik tespiti yapacağız. Bırakacağız. Kimlik tespiti uygulama yapacağız. Bir şey yok.
G B T uygulaması yapıyoruz.
Kimle parti? Hayır hayır, adımızda. Konuyu karıştırmayalım. Kimlikleri alalım, kontrol yapacağız, bırakacağız.
Kaç gündür buradayız zaten.
Kimlikleri alalım lütfen, rica ediyorum. Bu bu mecburi bir şey.
Dağılın arkadaşlar, dağılın, dağılın, dağılın.
Tamam.